Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle beraber slime yapmak için boraks yapacağım. Yapacağız yani. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce normal suyumuzu koyuyoruz. Evet. Sonra birazcık normal her evde bulunan deterjandan koyacağız. 1, 2, 3 kaşık attım ben. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdıktan sonra şöyle göstereyim. Bakın bu hale geldi. Azıcık daha karıştırıyorum. Tamamdır. Başka bir tane daha kap aldım. Şimdi arkadaşlarım bunu bunun içine boşaltacağız. Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlarım bunu böyle bunun üstüne koyuyoruz. Hop. Ay, kaşık gidiyor. Ha. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlarım, o içindeki o tozun su gibi, nasıl desem işte, o şeyler burada kaldı. Evet, şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Ama bayağı kirlenmiş kaşık. Gördüğünüz gibi. İyice karıştırıyorum. Üstleri arkadaşlarım çok bir şekilde köpürene kadar karıştıracağız. Benim şu anda köpürmeye başladı. Evet arkadaşlarım, boraks suyumuz hazır. Şimdi ben şişeye doldurup getiriyorum. Evet arkadaşlarım, borakslı suyumuz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Ve like atmayı da unutmayın tabii ki.